Merhabalar, merhabalar, merhabalar efendim, merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yakışıklı, yakışıklı paşalar, cici cici hanımlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Efendim ben Pişekar. Namı diğer çevreci Pişekar. Baktım ki dünya çöl oluyor, ormanlar kesiliyor, sular israf ediliyor. Ben de ne yaptım? Hemen gittim ve dünya çöl olmasın, maksat yeşillik olsun derneğine üye oldum. Bütün dünyayı dolaştım. Ağaç kesenlerin kulaklarını çektim. Suyu israf edenlerin ağızlarına karabiber sürdüm. Hepsini hmm diye azarladım. Sonra bir de ne duyayım? Meğer en çok suyu sarf eden kişi bizim mahallede yaşıyormuş. O dümbelek kafalıyı bir an önce bulmazsam bütün dünya susuzluktan inim inim inleyecekmiş.
Dürüyemin gümleri kalaylı, ah kalaylı. Dürüyemin gümleri kalaylı, ah kalaylı. Fistan giymiş etekleri alaylı, alaylı, ah alaylı. Fistan giymiş etekleri.
Ah, o dümbelek kafalıyı bulduk işte. Selamün aleyküm hemşerim. Ne yapıyorsun sen?
Ve aleyküm selam. Tarlaya soğan ektim, onu suluyordum. Tövbe tövbe.
Ya çek şu hortumu efendi, her tarafım sırılsıklam oldu ya.
<laughs> Benim de bir kızım bir oğlum oldu.
Kapat şu musluğu hadi, kapat kapat.
Tamam.
Diyeceklerim var sana.
Aa, demek yiyeceklerim var amca. Şöyle çıtır çıtır Amasya elmanda var mı? Böyle sulu sulu. Oh.
Ne elması efendi, ne elması ya? Yanlış anladın sen beni. Diyeceklerim var diyorum, yiyeceklerim değil.
Ha, demek yiyeceklerim var. Bak benim de bir sürü giyeceklerim var. <laughs> Donum bile var.
Ya bak şuna, hala daha alay ediyorsun. Böyle şarıl şarıl suyla araba yıkamak oluyor mu hiç?
Olur tabii canım. Hem sen kimsin? Beni tanıyor musun? Adımı biliyor musun?
Ben Pişekar efendim. Namı diğer çevreci Pişekar.
Ben de Kavuklu. Zaten senin bir şeyler çevirdiğini anlamıştım amca. Neler çeviriyorsun, hadi anlat bakalım.
Çevirici değil efendi, çevreci çevreci. Yani doğayı koruyan anlamında diyorum.
Evet bak ben doğayı çok iyi korurum. Hı hı.
Hı, böyle mi koruyorsun sen doğayı? Sen çevreci nedir gerçekten biliyor musun? Söyle bakalım.
Hı.
Çevreci, dünya çöl olmasın diye uğraşandır. Ormanları koruyandır. Sular israf edilmesin diye uğraşandır.
Kaç yaşına gelmiş daha çevreci nedir onu bile bilmiyor.
Yahu sen kimle konuşuyorsun? Koskoca adam olmuş kendi kendine konuşuyor. Tövbe tövbe.
Ya neyse neyse, hadi sen onu bunu bırak da.
Hı.
Söyle bakalım, sen müsrif bir adam mısın Kavuklu?
Hı?
Yani israf eder misin, savurgan mısın anlamında soruyorum.
Aa, evet amca bak, midem bulandığı zaman istifra ederim ama öyle ortalık yerlere kusmam. Önüme kusarım. Iıı diye.
İğrenç. Öyle demiyorum ya adam. İstifra demiyorum, israf diyorum. İsraf, israf.
Ne bağırıyorsun canım, bir dur. Aa, kulağımın zarını patlattın. Tamam evet, israf.
Hah, hele şükür anladın ya. Hadi söyle bakalım şimdi, sen israf eder misin, etmez misin?
Aa, ben israf etmem amca. İsraf edenleri de hiç sevmem. İsraf eden biri gördüğüm zaman hemen karate yapmaya başlarım. Hay ki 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 ki.
Ama senin için müsrifin önde gidenisin diyorlar.
Benim için kim diyor, nerede diyor, ne zaman diyor.
Hı. Ha, şimdi müsrif miymiş değil miymiş anlayacağız bakalım. Kavuklu, sabahleyin uyandın.
Efendim. Evet.
Hı. Yüzünü yıkayacaksın, ellerini yıkayacaksın, dişlerini fırçalayacaksın.
Evet. Evet. Evet.
Anlat bakalım nasıl yaparsın.
Aa, çok basit. İlk önce musluğu sonuna kadar bir güzel çeviririm.
Sonuna kadar.
Evet, sonuna kadar musluğu çeviririm. Ondan sonra avucumu açar, suratıma suyu fırlatırım. Oh! Bir kez daha fırlatırım. Oh, mis gibi.
Musluk, musluk.
Yahu musluk akıyor, bir dur, yüzümü yıkıyorum şimdi. Güzelce yüzümü yıkayıp havlumu alırım.
Heh.
Sonra suratımı kurulamaya başlarım.
Ya suratını kurularken musluğu kapatsana.
Yahu taktım musluğa, musluk da musluk, bir dur canım, bir suratımı kurulayayım.
Bitti su, tükendi, tükendi.
Ha, tükenmez tükenmez. Neyse, suratımı kuruladıktan sonra diş fırçamı elime alırım. Ondan sonra macunumu üstüne sıkar, bir güzel dişlerimi fırçalamaya başlarım. Böyle soldan sağa, sağdan sola, fıkır da fıkır fıkır, şıkır da şıkır şıkır. Oh, bir güzel dişlerimi fırçalarım.
Ve bunca zaman boyunca o su akmaya devam ediyor, öyle mi?
Tabii canım, su şarıl şarıl akmaya devam ediyor.
Ya bir de israf etmiyorum diyor utanmadan ya.
Neyse neyse, ondan sonra fırçamı bir güzel yıkayıp sonra yerine koyarım. Musluğu da kapatırım. Suyu israf etmemek gerekir amca.
Senin israf etmemen böyle mi oluyor? Vallahi sırf zarar ziyansın Kavuklu ya. Zaten az önce arabayı da şarıl şarıl yıkıyordun.
Ta ki bir armut gelip beni uyarana kadar.
Yahu bir kova su senin neyine yetmiyor şu arabayı yıkamak için?
Yahu bir kova suyla ben suratımı bile yıkayamam.
Peki söyle bakalım, sen günde kaç kere bu arabayı yıkıyorsun böyle?
Sen de 3, ben diyeyim 5 kere.
Ya yuh kavuklu ya. Yuh kavuklu ya. Ya ne yaptın kavuklu ya?
<laughs> Kuru fasulyeyle pilav yaptım. Oh, yanına da bir tane etli ekmek döktürdüm. Yiyin mi? <laughs>
Yemem. Cacık da var mı yanında?
Çocuk için hıyara ihtiyacımız var amca. Ama senin gibi güzel bir hıyar bulduğumuz için cacığımızı da yaparız.
Bak hala işin şamatasındasın, işin gırgırındasın. Sen anlattıklarımdan hiçbir ders çıkarttın mı onu söyle bakalım. Söyle. Heh.
Çıkarttım.
Dünyadaki suyu israf etme. Ne olur. Sonra ne olursun perişan olursun.
Tabii. Dişlerini fırçalarken muhakkak kapa çeşmeyi, yoksa su biterse patlatırlar enseyi.
Aa, aferin kavuklu ya, aferin.
Ya.
Heh. Suyu boşa akıtırsanız,
Dünya çöl olur.
suyu boşa akıtmazsanız,
Her yer yemyeşil olur.
sakın bitmez demeyin.
Suyu israf etmeyin.
Doğaya sahip çıkın.
Dünyayı koruyun.